Merhaba sevgili oğlaklar. Yakın çevrenizle olan ilişkileriniz açık iletişim sayesinde olumlu bir dönem geçirebilirler. İnsanlara açılmak için iyi bir günde olduğunuz gibi onların size açılmasını da sağlayabilirsiniz. Bugün 7 Ekim 2014 Salı, Mars günündeyiz. Sabah saatlerinde Balık burcunda ve boşlukta ilerleyen Ay, öğlen 13.08'de Koç burcuna geçecek. Öğle saatlerinden itibaren enerjimiz yükselebilir, sabırsız ve girişken davranabiliriz. Mars ve Jüpiter arasındaki üçgen açı heyecan ve coşkumuzu arttırırken iyimser tavırlarla fazla risk almamız da mümkün. İlişkilerimizde ani tepkiler verebilir, tahammülsüz davranabiliriz. Ay dolunay fazına ilerlerken dürtülerimizi ve duygularımızı kontrol etmemiz zorlaşabilir. Özellikle trafikte sürat ve riskli hareketlerin zarar getirebileceğini unutmamalıyız.